Merhaba değerli arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Değerli arkadaşlar, bu gece itibariyle Hamas'la İsrail arasındaki barış görüşmeleri, ateşkes görüşmeleri Trump'ın e, talep ettiği plan üzerine e, ilk aşaması şu an için kabul edilmiş durumda. Bu bölgedeki gelişmeler ve gerginlikler açısından e, şu an için iyi bir gelişme. E, burada e, Mısır üzerinden yürüyen bu planda e, Mısır, Katar ve Türkiye'nin e, tabi burada Trump'ın planı olduğu için Amerika Birleşik Devletleri'nin büyük etkisi oldu. Bu etkinin dışında e, en fazla bence e, bütün mücadeleye rağmen Hamas'ın mücadelesi ve devamındaki mücadeleleri dahil e, Uluslararası Sumud Filosu'nun e, harekete geçmesi ve olanlardan sonra dünya kamuoyunda oluşan baskı sonrası buraya gelmek zorunda kaldı İsrail. E, şu an için esir takası aşaması kabul edildi ve e, Trump birkaç saat önce bu anlaşmanın ilk aşamasını onayladı. Esir takasında aslında Hamas e, Hamas'ın istediği e, burada bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. En son esir verildiğinde e, İsrail'in e, Gazze'ye girdiği yerin sınırına çekilmesini istiyor. Şu an için o nereye çekileceğinin müzakereleri yapılıyor. Ayrıca e, en çok talep ettiği şeylerden birisi Hamas'ın e, Hamas liderlerinden e, Mervan Barguti ve e, şehit edilen liderlerinden e, Sinvar ve oğlunun naaşlarını talep ediyor ki Mervan Barguti muhtemeldir ki Hamas'ın liderliğine getirilecektir. O hesaplanıyor. Bu gelişme onu gösteriyor. Ayrıca e, bu sonuç itibariyle Netanyahu zorda kalacaktır. E, kendi iç kamuoyuna kendini ifade edemeyecek. E, buna karşılık ki e, Amerika'nın ve e, İsrail'in hazırlıklarının İran'a karşı bir operasyon yapacağı da ifade ediliyor. Daha doğrusu dillendiriliyor. Bunu işte İran'ın uzun menzilli füzeleri olduğu üzerinden şu an saldırmaya hazırlanıyor. Asıl amaçları aslında İran'da rejimi değiştirmek amaçlı bir operasyon yapmayı planlıyor oldukları iddia ediliyor uluslararası kalemler açısından. Ve yazdıkları makalelere bakıldığında e, İsrail Hamas'a karşı kaybetmenin, e, içeride Netanyahu'nun kendisini kurtarabilmenin yolunun İran'ın rejimini değiştirmek üzerine kurtarabileceğini düşündüğünü yazıyorlar. Onun için e, burada Suriye konusunda Suriye olabilir mi falan gibi bir kaygı var ama burada Türkiye e, baraj oluşturuyor. E, Türkiye öyle çok kolay geçilecek bir ülke olmadığını da bu şekilde görmüş oluyoruz. E, aslında Trump e, bu barış anlaşması diyelim ya da müzakerelerin e, planın yapmasının sebebi bence orada Hamaslıları falan ya da İsrail'le düşündüğü değil. Adam Nobel Nobel Barış Ödülü almak istiyor. Ve e, bence bir tiyatro oynuyorlar. Yani adamlar sanki dizi film çekiyorlar. Her gün Beyaz Saray üzerinden e, fotoğraflar yayınlıyor Nobel üzerine ve sanırım sadece Nobel ödülü alabil-, Nobel Barış Ödülü alabilmek için bu oyunları oynuyorlar gibi geliyor bana. Onun için bence dünyanın başına bela bir durum şu yaşadıklarımız. Ama en azından bölgemizde e, bu sükunetin olacağı, sessizliğin olacağı, silahların duracağı ve e, esir takası sonrası barış planının uygulanması durumunda en azından riskler azalacak. Bölgedeki riskler azalmış olacak. Türkiye için de iyi bir gelişme. Coğrafyamız aslında riskli coğrafya çok yoruldu. İnsanlar da çok yoruldu. Bölgenin insanları artık e, kaçıyor diyelim. Yani bu kadar savaş, bu kadar gerginlik, bu kadar ölüm, zulüm e, insana biraz fazla geliyor. Bizlere de artık fazla gelmeye başladı. E, hepinizi bu konuyla ilgili bilgilendirmek istedim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.